Donuk omuz nedir? E, iyileşir mi?
Şimdi donuk omuz, bizim omuzumuz çok kompleks bir yapıdan oluşuyor. Çok anatomisine girmeden anlatmaya çalışacağım. Manşet kasımız, omuzumuzun ön grubunda kasımız, arka sırta bağlanan kas, kaslarımız, çok fazla kasın çerçevelediği bir doku, omuz dokusu. Bu dokularda bazen yaş faktörüne bağlı olarak, bazen yanlış kullanıma, bazen burada bir problem oluyor. Bu problem çözülmüyor. Kişi kolunu kullanmamaya başlıyor. Kullanmıyor, kullanmıyor, kullanmıyor.
Evet.
Bir yerden sonra buradaki eklemlerde ve dokularda bir birleşme etkisi yaratıyor gibi bir kafamıza oluşturabileceğimiz bir etki yaratıyor. Ve kişi kolunu belli bir noktaya kadar kaldırıyor. Belli bir noktadan sonra oradaki kaslar, tendonlar mobil, yani hareketli olmadığı için ağrı oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Biz buna donuk omuz diyoruz.
Donuk omuz. Yani bu öne gelen omuzlar değil değil mi? Biraz şu değil değil mi?
Hayır, mesela şöyle düşünün. Bu sizin kolunuz burada sabit bir noktada, yan tarafınızda duruyor.
Duruş olarak. Hı hı.
Siz kolunuzu kaldırmaya başlıyorsunuz, kaldırıyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Çoğu zaman doksan derece noktasına kadar maksimum kaldırırlar. doksan derecenin birazcık üstüne çıktığı zaman belli başlı kaslar vücudumuzda, boynumuza bağlanan daha farklı kaslar devreye girer.
Hı.
Bu buraya kaldırdığımız zaman bir yerden sonra kişi ağrı çekmeye başlar. Kişiyi sağlıklı kolunu havaya kadar kaldırabiliyorken maalesef donuk omuz olan kolunu bir noktaya kadar kaldırır. İki, kişi elini sırtına böyle arkaya doğru götürmeye çalıştığı zaman yine ikinci aynı şekilde belli kas gruplarında problem olduğu için yine burada ağrı oluşur. Peki bu kişilerde ne tarz günlük problemler görülür? Bir, veya nereden anlayabilir bunu? Kişi mesela ev hanımıdır, bulaşık düzecektir. Tabağı tam koyarken saplanır gibi bir ağrı hisseder omzunda.
Hı hı.
İki, başını şampuanlayacaktır, duş alacaktır, günlük yaşam aktivitesini gerçekleştirecek.
Doğru.
Elini başına götürmeye çalıştığı zaman çoğu zaman götüremez. Çünkü donuk omuz şikayetini orada farkına varır.
Hı hı.
Bundan birazcık daha sizin söylediğinizden farkı bu.
Bu.
Hı hı.
Evet.